Hadi başlat, ben gidiyorum.
Yanlış bir şey mi açtım ben amına koyayım ha, iyi.
Hile mi açtın? Burada.
Yanlış bir şey açtım sandım.
Geliyor.
Kaç. Kaç sağa kaç.
Bana niye vuruyorsun ki amına koyayım?
Kaç dedim kaç.
Düşmandan çok şeyin var ya.
Bu ne lan? Oo.
Ne o?
5-7.
Solda. <laughs>
Kardeşim nasıl bir KS'cisin ya?
Çok güzel çalmadın mı?
Bize niye nigger dedi?
Hangi bir smoke atayım mı oraya ya?
Nigga ne alaka lan? Rushlıyor.
Bombayı nereye attın amına koyayım? Onu ben attım smoke.
Yedim la. Yiyor mu lan?
Smoke
Yiyor oğlum.
yiyor. Bir tane daha geliyor. Flash atayım çıkalım.
Evet.
Flash attım. Çok. O nereye gitti lan o flash?
Amına kodum menzil de çok uzun ya bir de. Onu. Bu ne lan? Allah belanı versin senin.
Benim flash nereye gitti amına koyayım ya?
Ben de auto pump aldı sandım.
Hayır onu bunu geçti. Benim flash nereye gitti amına koyayım?
Bu bence burada şey oynamak daha iyi ama. Bakalım.
Bu niye küfür ediyor?
SMG.
Sikeceğim ha.
Küfür etmiyor. Zenci diyor bize.
Ben bir smoke daha atayım. Smoke daha attım.
Bir smoke da ben atayım. Uzatayım smoke'u. Smoke'tan çıktım.
Flash atacağım arkana.
Bir tane malın teki direkt dipte. Sağ puslu olan bir yer var ya orada.
Bak şimdi bak.
Evet, tam <laughs> düşündüğüm gibi oldu.
Ananın.
Bir malın teki oradan çıkacak. Helal. Diğerine vurdum biraz. Aynen. Tamam ha.
Miş.
Ya gider mi o?
<laughs>
O az orospu değildir.
Lan ne koydum şey güldüm ya. Al otopompa sana.
Otobomba zane. <laughs> Bu sefer arkadan dolanayım da şunları ben mahvedeyim.
Lightning mi? Ben üstten gideyim o zaman yine dikkatli atayım.
Aslında tam tersi gitmemiz lazımdı ama. Biri orada.
Burada aynen duydum onu da.
Götü o kadar rahat ki adamın buradan gelmeyeceğime dair olan fikirleri o kadar kuvvetli ki.
Burada ve pompalısı var. Burada.
Bekle bekle bekle, flash attım.
Hiç vuramadım.
La niye öldün da ya?
AK'yi aldı. Üstüme bastı bir anda ya. Şey alıyordum. Bomba atıyordum. Flash atıyordum.
Bu skin de çok güzel ha.
O ne? Desimatör.
Desimatör. Ananın amı.
Hakemi 6 idi.
Çok güzel değil mi ya?
15 ne lan? 15 vurmuşum adama. Nasıl vurdum bilmiyorum. Dönem bomba falan değdi ona.
Bunlar çok Niger. Tamam.
Ben şu smo ya da alayım, boşver, vazgeçtim.
Hayır, bu laf da öyle bir laf ki yani. Mesela video çekerken bunu söylediğin an video yarrağı yiyor. Flash attım.
Vardı bir tane de nerede bilmiyorum.
Burada flash'ın var mı? At bana, ben seni pikleteyim oraya.
Var. Amına koyayım, ne oldu?
Tamam.
Her şeyimi attım, bekle. Bekle şu flash alayım.
At deyince atacağım.
At. Bura boş. Bura boş. Bura da boş.
Tam oynamalık yer orası işte. Gerizekalılar pushlayacak mı arkamıza? Ne yapacak? Böyle bir plan mı?
Buralar boş.
Bir de şöyle bir smoke denedim. Nereye gitti o?
Canı yok.
Ananı sikeyim.
Diğerini bilmiyorum. Çok iyi. 83 ne amına koyayım ya.
Güzel. 300'de bonus aldık.
Vurduk işte, öl yani amına koyayım.
Başka istediğin silah varsa atayım.
Yok yok. Ki oynarım.
Şunu da al, bu sefer ben arkadan götten dediğimiz.
Al. Ötten mi gireceğim?
Aynen.
Tamam. Bombayı bana vermeyeydin keşke.
Ha, bu herif niye böyle? Bombayı sen kuracaksın. Biri pushluyor sana. Biri burada.
Burada biri. Ellem. Bura boş.
Ananı sikeyim ama.
Yapmasaydın iyiydi.
Adam çok saçma vurdu beni. Saddam Hüseyin.
Oha, o nasıl bomba amına koyayım.
Biri bu beyazın arkasındaki kutuda.
Bunda mı?
İleride bir tık daha.
Ah siktir, aşağıdaymış.
Helal.
Dur. Ah.
Eğil kalk, eğil kalk yaparak vurdu beni herif ya. Öyle bir şey mi var? Olay mı var?
<laughs>
Şöyle CTRL pik pik yaptı. Ayağı da ağrımadı, anlamadım.
Saddam is Muslim.
Saddam Müslüm diye Müslümanlara mi küfür etmiş oluyorum ben? Attım flash.
İçeride biri. Şeyde yani aşağıda.
Yukarıyı pikliyorum ben.
Tamam. İçerideler ya, diğer taraftalar. Site'dalar. Sen üste bak, ben şu karşıya geçeceğim.
Şurada yok mu? Ben hatta yukarıda oynayacağım.
Amına koyayım, dibindeyim.
Aa, bu silahın bu kuvveti gerçekten canımı sıkıyor ya.
Aklım çıktı.
Kullanırken çok keyifli de.
Aklım çıktı amına koyayım ya.
O da ne istiyorsun?
Param yok lan. At bir şey fark etmez.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
SMG de olur. SMG at SMG.
SMG niye atıyorsun oğlum oyna?
SMG niye atıyor oğlum? <laughs> Şu arka önemli.
Sen arkadan gir. Ben bunlara burada bir şok yaratayım.
Biraz yavaş oyna da. Molly falan attılar ha.
Yaktılar burayı. Değişik bir şeyler denedim ben burada.
Bir tane şu köşe tarafta.
Oğlum ne yapıyorsunuz amına koyayım? Ağzıma sıçtı adamlar burada iki dakika.
Bekle. Oyna. Ya da bekle de biz.
Körüm.
Dön dön. Benim olduğum tarafa dön.
Körüm. Nereye döneyim?
Benim olduğum tarafa doğru dön.
Adam burada. Sen buraya gel.
Tamam dön işte.
Dönemem ki.
Nasıl dönemezsin lan? Bir tane flash attım oraya doğru.
Şeyin üstündeyim, içerideyim. Flash mı? Smoke geldi amına koyayım.
Adam ne tarafta? Smoke
Adam beni vurduğu yerde ya, içeride. Gelmiş oraya.
Kafayı yedi güzel.
Böyle bir güleyim de kudursun. Aa siktir, gülemedim. Şu skin çok hoşuma gidiyor ya. Dış iskelet. Beret de alayım.
O zaman sen şuraya bak.
Smoke alayım. Flash alayım. Nereye? Buraya mı?
Aynen.
Ay amını. Burada.
Burada var gibi. Yok ses oradan geliyor herhalde.
Yarrağımı yedi.
Gel yatsaydı ya vuramaz.
O ne olduğunu şaşırdı.
Bu taraf sen duyuyor musun adamı? Ha.
Ömrü hayatında öyle şey yememiştir o.
Almışlar mı tabanca?
Yok. Aa P250 var. <laughs>
Var sadece.
Sıkayım dedim. Sıkamadım amına koyayım.
Ne aldın sen? Lan ben de onu alacağım.
Al al.
Yok diğer tarafta diyorum. Bak bu bendeki P90 skin de çok tatlı ya.
Kanki biri burada. Yok aşağıda. Aşağıda. İkisi de aşağıda.
Tamam. Elek ederim ki buradan gelirlerse.
Ben sana geleceğim.
Ananın amı ta nereden pikliyor?
Arkana flash attım. Körler.
İkisi de burada ya.
Geleyim mi?
Yani <laughs> amına koyayım zahmet olacak diye.
Yok yani dönerler mi anlamında.
Bilmiyorum ki o mallardan her şey beklenir.
Kafayı yedi o.
Oğlum nasıl ölmüyor bu adam? Sikeceğim böyle oyunu. Kaç vurdun?
Gerçek mi ya?
75 vurmuşum ben.
73. Ben de öbürüne 70 vurmuşum.
Ay Allah kahretsin.
<laughs> Ay inanılmaz ya.
Eko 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 eko. Paramız çok. Şey round çok.
O zaman bir flash alayım. İşimi görür. Dur üste çıkayım mazcaydım.
Bura gene ya.
Buraya geliyor.
Burada da ses var.
Körüm.
Ulan sesin nereden geldiğini anlayamıyorsun ki.
Ya kafa yedin ölsene amına kodumun oğlu ya. Bir tane gördüm ama. İkisi de orada. Biri kafa yedi, ona eminim.
Geçen şuradan pikledi orospu çocuğu.
Sen de oradan pikle.
Lan ben oradan pikleyecek şey mi var benim? Buraya gelmeyecek ya adam hiç. Bu saate kadar keşke arkalarından dolansaydım.
Geliyor. Soluna geliyor. Geldi. Solun. 59 mu?
Geri zeka ya.
59 ne ya?
GG ez mi? Şimdi siktik.
GG ez mi dedi o şimdi? Orada. İkisi de orada. Koşuyorlar sana doğru.
Sikeyim nasıl kör oldum.
Bir koydu.
Aman kodum ya.
Ölme geliyorum.
Ölür mü?
Adams.
Biş baş boş.
Haş boş.
<laughs> Ya Allah belasını.
Ben Nova olamadım hala ya.
Herif bize full zenci diyerek geçirdi ya.
Ben yine Nova olamadım ya.
Beşen kaybettik, normaldir.